Arkadaşlar son zamanlarda aşağıdaki yorumlara sürekli bu fotoğrafı koyup abi seni yıllar önce Levent Kırca yapmış diyorsunuz. Arkadaşlarla birlikte düşündük, beni oturtup etrafımda dolanarak bana baktık ve bu kadar yaşlı görünüyor olamayacağıma karar verdik. Ve bir test yaptık. Kime benziyorum testi. Sonuç bu. George ve benim gibi pek çok ünlü ismi birbirine benzetiyor ve karıştırıyorsunuz.
Ben şimdi bu yanlışın arkasından bağırdım. Turist Ömer, Turist Ömer dedim. Dönüp bakmadı adam. Hayret.
Artık bu insanların adını öğrenme zamanı geldi. İşte size Stolk Kim Kimdir rehberi. Önce oyunculardan başlayalım. Bakınız Morgan Freeman. Nelson Mandela'ya bu kadar benzerken Yenilmez filmindeki Nelson Mandela rolünü başka kim oynayabilirdi?
All of the whites are cheering for South Africa.
Galiba adamın tipinde bir diplomatlık var. Sağdaki Kofi Annan, soldaki Morgan Reis desek kimsenin itirazı olmaz herhalde. Madem büyük bir ustayla başladık, öyle devam edelim. Godfather'ın Robert De Niro'su varsa bizim de Kurtlar Vadisi'nden Hüseyin Avni Danyal'ımız var. Yanaktaki beninize kurban olsunlar Hüseyin abi. Asın bayrakları. Yüzüklerin Efendisi'ndeki Frodo'yla Harry Potter'ı şimdi hangimiz karıştırmıyoruz? Ama Frodo, Selda Bağcan Fan Club üyesi olmasıyla gönüllerde bir adım daha önde.
Yaz yaz gazeteci yaz, yaz yaz efendi yaz.
Bu iki hanım kızı ayırt edebilene bir yıllık yamuk saç kesimi bedava. Sağdaki rahmetli Joker'in karısı Michelle Williams. Buysa Carey Mulligan. Muhteşem Gatsby'de Leonardo'nun kırığı. Herkesi uzun uzun anlatmakla bu videoyu bitiremeyiz. O yüzden hızlandırılmış bir tur atıyoruz. Kuğu gibi Natalie Portman, Aşk ve Gurur İngiltere'sinden Keira Knightley. Umutsuz ev kadını Eva Longoria, mahvadığı kendinden ünlü Kim Kardashian. Vicky ile Christina'yı Barcelona'da fetheden Javier Bardem, Grey's Anatomy'den Jeffrey Dean Morgan. Aşk filmlerinin vintage kızı Zooey Deschanel, bir kızı öptüm diye ünlenen Katy Perry. Trendeki kız Emily Blunt, bildiğin Demet Evgar. Latin ateşi Jennifer Lopez, Kıbrıs ateşisi Zinet Salih. Tabii yersen. Sahalardan fişek Caner Erkin, havai fişek İbrahim Selim. Şaka şaka. Üç silahşörlerden Atos Tom Burke. Milli gurur Cüneyt Çakır, o da durur mu? Yapıştırmış cevabı Tolga Çevik. Tolga Çevik'i ayırt edici kılan beni de İzzet Altınmeşe'nin beniyle sık sık karıştırılmakta. Aman dikkat. Domates güzeli Ayşen Gruda İspanyolların Bülent Korkmaz'ı Charles Puyol. Taş devrinden Fred Çakmaktaş, bizim bu devirden Fatih Ürek. Birkaç estetikten önceki İrem Derici, birkaç yüzyıl önceki Nuray Hafiftaş. Mekan basan Fatih Terim, piyano tuşuna basan Mozart. Kurtlar Vadisi Güllü ve Pringles kutusundaki adam. Çakma Beyoncé Hadise, Çakma Hadise Ece Seçkin. Kemal Kılıçdaroğlu, Gandhi. Putin, Mona Lisa. Kraliçe Elizabeth, Tom Hanks. Kubilay Han ve İlber Hoca. Ama karıştırmamak için daha dikkatli olmamız gerekenler var. Mesela Sıla Hanım ne diyorsa odur diyerek hanımcılık akımını başlatan Ahmet Kural erkek gibi erkek. Terliklerim ayağıma gelecek ülen diyerek erkekliğin kitabına yeniden yazan Alişansa yine bildiğiniz Alişan. Kadıköy'de köpeği dolmuşa alıp rahat etsin diye öne oturtan şoför insan, köpeğin kafasını bilerek ezip kaçan şoförse insan değil. Hayatınızın aşkını bulup yüreğinizi yangın yerine çevirmeniz belki bir tesadüf. Kaz Dağları'ndaki dört ayrı noktada aynı anda çıkan yangın kesinlikle tesadüf değil. Gözünüzü seveyim, birbirine karıştırmayın. Aman ha, uyanık olalım.